Bir can biri. Kapıda. Ananı s**.
Q'm yok sana ne yazık.
Tamam. Pushlayabilirler, dikkat.
Pushluyorlar. Rate is low.
Arkamız var. Dışarıda. Birini düşürdüm.
Kapıda duruyorum.
Lan! Ha. Çatı.
Aa, ben aşağı.
Aşağıda aşağıda. Helal. Kırdım birini.
Reloading.
Selimizde yok ki, basmak istemiyorum. Hoppa.
Blood is broken. Blood is down. I'm pushing.
Şu tepe bir salsa amına koyayım. Ya bir dur be orospu çocuğu.
Hoş olamaz abi ya. O motoru istemiş o. Tak. Bak şimdi bak hareketi kes. Yavşak nereye gitti lan? Uf, kanka ne kurtuldun var ya onu açarak. Behind behind. Zınk. Zınk. Bir insan daha ne isteyebilir ki? Şu götlere çok fena rushlayasım var. Low HP, low HP. They drop, they drop down. Tak tak tak. Aa!
I'm leveled up and ready to
Geliyorlar. Ben buraya indim.
Lan amına koyayım ben.
Ya. Kırdım birini. Bir canı var şunun ya. Tolga arkanda bir canı var gidiyor.
Cengiz yok, silahım yok da yani.
Kaldır bari o zaman.
Birini daha düşürdüm.
Adama da yardım etsene. Şu bırak bay.
Kırdım. Son adamı.
Şu bıraksana. Ha.
Bıraktım buraya. Görkem.
Şuradaydı.
Charge'ladım Sentinel'i. Birin kutunun arkasında. 88.
Amına koyayım öldüm. Bir canı var.
88.
58 vurdum canına.
Arkama indi öbürü de. Onun üstü.
Ananı sikeyim.
Oğlum şu adamlar 88 ha.
Düşürdüm onu. Düşürdüm birini.
Son adam kaçmasın? Life support o adam.
Önümde lan burada. Kırdım. Bir canı var. Yok yarı canı var.
Öldü.
Sıkalım mı?
Tamam.
Ben uzaktayım bayağı da.
Nereye gittiler? Biliyor musun?
Burada.
Görmüyorum şu an. 38, 56. Bir canı var Görkem. Bir canı var. Şunun arkasında.
Aa 4 mü lan yoksa aynı adam mı?
Sağda var, bilmiyorum başka grup mu?
Beyler.
Alsam iyiydi onu ya.
Yayından oğlum ne gittin zaman?
Bu alttalar adamlar. Bak şu attılar.
Gördüm, şuradaydı.
Şurada.
İp.
İçeride de.
Arkada arkada.
35.
Kapıyı kırsanıza. Ha. O kapı onu kıramayacak ya.
Birini kırdım. Diğerini de kırdım.
Ben gidelim o zaman.
Ulti attım o zaman tepelerine.
Yani şu kayada biri. Biri de şuradaydı. Bak kayada hala, kayada hala.
Oğlum adamlar yukarı çıktı amına koyayım ben.
Şimdi geliyor, içeri geliyor Görkem.
Önümde içeri
Görkem en tepedeler Görkem. Çıkma yukarı.
yukarı çıktı.
Kırdım, düşürdüm, düşürdüm.
Geliyorum Görkem.
Atladım Görkem direkt yanına. Kaldırıyor kaldırıyor.
Kırdım. Oynayın oğlum, bir nak var. 2 2 mi?
32 50 vurdum yukarıdakine.
Kırdım sayılır.
Aşağı düştüm ben amına koyayım. Ya Cengiz arkamda, arkamda.
Adam geldi, adam geldi, adam.
Nerede?
İçeride adam.
Kırdım. Bir canı var, bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Aşağı atladı.
Beyler.
Tamam.
Düşürdüm.
Ha.
Oho.
Yukarıda şurada.
Zırh basıyorum. Benim kapımda.
Şurada
Bir canı var.
Ya tamam Cengiz geldim. Cengiz benimle oynayabilirsin.
Görkem bir canı var. Görkem bir canı var. Tam bir canı var. İçeri girdi. En aşağı katta. Bir canı var. Öyle.
Helal.
Kadar istiyorlar.
Çok ulti attılar.
Kırdım beni mavi bire.
Geliyor.
Kırdığına vurdum 16.
Kaç tane bomba patlayacak ya?
Birine kırdım sayılır. Diğerini de kırdım sayılır.
Adam yakın lan dedi bir ama tamam
Kırdım birini.
Öldü Görkem. Dibinde adam var Görkem.
pardon.
Senin.
Helal.
Kırdım. Bir canı var onun. Helal.
Düşürdüm onu.
Kaldırıyorum Görkem, kaldırıyorum.
Helalsin.
Tamam kaldı kaldı.
Mermim yok bu arada. 70
Phoenix var bende.
Kırdım birini
tane mermim kaldı.
Phoenix var.
daha.
Ne var? Ne lazım sana?
Enerji.
Atarım biraz. Al hatta.
Shield basıyorum. Geleceğim sana Görkem.
Al at.
Eyvallah.
Ulan bende yok hiç şey ya. Phoenix'im var.
70 yanında düşürdüm adamın beyler. Bir canı var adamın.
Nerede nerede?
Şeyde içeride.
Çatıda mı evde mi?
Lan altta altta. Kırdım. Sonuncu atacak.
Kaçıyor. Oha nereye gittin amına koyayım?
Beyler evde adam var ha. Bir dakika beyler.
Tolga düşürdük onu, düşürdü. Tolga Görkem düşürdü onu.
Ya şu konu adam. Ben gelmiyorum.
Enerjim bitti.
12. Bir lootlasaydım onu ya. Hiç mermi yok amına koyayım.
Çık bir önümden. Ha.
Çıktım. Aa drop'a Görkem Görkem. Kırdım sayılır.
Gidiyorum.
Ben hiç vuramadım.
Göstermem ki.
Onu vermeydik iyiydi. Öldü.
Öldü adam.
Kraber kaldı orada. Ben zipline açacağım, alacağım.
<clears throat>
Şurada baba, şunun arkasında.
Yok lan yok.
Orada evet orada var zaten de.
Zırh basıyor.
Benim oraya mermi gitmez.
Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan bu amma?
Evin içinden bir vurmuşum. Şuradan bir yerden biri sıkıyor. Evet evet, dağın tepesinde. 140.
120, 120.
Ay, ayrı adamlara mı vurduk amına koyayım vura vura?
İyi termite ha. Vallahi ne yaktık amına koyayım.
O ne lan?
<laughs>
Arkamız sıkıyor.
Adamlar yanıyor ha.
140. Tepede tepede aşağı atlayacaklar galiba.
Hayır, yanlış mı?
Yok adam.
Reload'dayım, reload'dayım.
Burada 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 Cengiz görsen burada adam.
Görkem yanındayım.
Gördüm. Canı var adamın şurada.
Düşürdüm. Arkasında. Kırdım.
Canı var, canı var, canı var.
Şu düşürdüm.
Bir tane daha var aynı yerde. Burada.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Ulan kim verdi Cengiz'e.
Öldürdüm.
Kırık o adam.
Nice. Şey vuramadım ya kimseyi.
Ölme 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 ölme. Niye loot'a gidiyorsun hemen? Niye?
Loot'a gitmedim, kaçamadım ya.
Ya yarram loot'a gittin.
Ben loot'a gitmedim amına koyayım. Buradan dönecek.
Geliyorlar da.
Şu an gelmiyor.
Baksaydın abi.
Kırdım birini. Gelmiyor gelmiyor, kırdım birini. Şunun arkasında Görkem apaçıklar Görkem.
Loot'um var.
Dur abi, adam kaldırıyor.
Kır, düşürdüm.
Öldürdüm, düşürdüm.
Helal. Koşuyor bak, koşuyor. Amına koyayım, ıskaldım.
Ya durma önüme ya düşürdüm. Şu kayın arkasına düş kaldıracak.
Bomba var mı?
Yok. 70 vurdum eve gelene.
Drop'un arkası. Görkem bizim burada var.
88 vurdum arkası.
Düşürdüm.
20 vurdum, kırdı.
Bana bak oğlum.
Koşuyor gidiyor gidiyor gidiyor.
Sıkacağım şu gidenlere ya.
Sıksanıza Tolga.
Cengiz sıkıyorum da tamam, nasıl sıkıyorum amına koyayım.
Arkadaş şeyin içinde.
Şimdi adam var. Tamam bırak bırak kaldıracak onu.
Ben gidiyorum
Öldü, tamam
4 kişi atla. Hayır
Cengiz, gidiyorum.
öldü.
4 kişi atlar, gitme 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 gitme.
Gidiyorum.
Gitme hiçbir yere gitme Tolga. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
4 kişi atlar. Evin içinde adam var.
Benim olduğum yer safe.
İstersen.
Tam benim buraya kapanıyor beyler.
Gel Cengiz sen.
Head glitch de var burada. Lan yanımda adam varmış. Öldürdüm. Basıyorum.
Geldim Görkem.
Ben iyiyim şu an, ben iyiyim, ölme ölme. Oğlum pushladı adamlar. Kırdım canı var, kırdım.
Evet yok.
Abi yardım ama. Gel arkama, gel arkama gel.
Gel aşağı gel.
Al son çıkar.
Cengiz benden bak.
Kaldıramazsın, kaldıramazsın. Birebir.
130.
Ne? Oha amına koyayım.